Merhaba arkadaşlar, bundan sonra yetişebildikçe üç büyüklerin maç değerlendirmesini kendimce yapmaya çalışacağım. Sizlerin de katkılarının olması beni mutlu eder. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Galatasaray maça baskılı başladı. Kaptığı toplar ile hızlı ataklar yapmak isteyen bir görüntüsü vardı sarı kırmızılıların. Burada kilit isim bence Taylan Antalyalı'ydı. Son maçlarda Fatih Terim'in Etebo tercihi beni şaşırtıyordu. Her oyuncunun performansının düştüğü dönemler olabilir, bu durum Taylan için de geçerli fakat Taylan bu takım için önemli bir oyuncu. Galatasaray'ın oyun kimliğinde topa sahip olma var. Topa sahip olduğunda, topu iyi kullanacak oyunculara sahip olman gerekir. Ayağı pasa yatkın, oyun vizyonu iyi oyuncular. İşte bu isim Taylan Antalyalı. Taylan'ın oyun görüşü ve pas kalitesi bir ön libero için çok iyi bence. Bu anlamda Taylan'ın oynaması Galatasaray için önemliydi. Taylan orta sahada topu çok iyi yönlendirdi bu maç. Gedson Fernandes de oyuna çok dinamizm kattı. Bir dönem Gedson Fernandes'in de performansı düşse de son haftalarda o da gayet iyi oynuyor. Gençlerbirliği'nin orta sahası ligin en zayıfı. Hal böyle olunca Taylan ve Gedson burada çok üstünlük kurdu, rahat rahat topu çevirdiler. Galatasaray aslında maçı orta sahada kazandı. Gol de bence geç geldi. Daha erken gol atabilirdi Galatasaray. İlk yarıda Kerem Aktürkoğlu çok iyiydi bence. Emre Akbaba da çıkana kadar gayet iyiydi. Emre'nin golü de çok klastı. Halil Dervişoğlu'na gelirsek, Halil'in topla ilişkisi bir forvet oyuncusuna göre çok iyi. Hele bir de Süper Lig kalitesini düşününce daha da farklı bir hale geliyor Halil Dervişoğlu. Kaç maçtır çok iyi bir performanslar veriyor. Oyuna katılımı da iyi Halil'in, öyle maçta kaybolmuyor. Ayrıca ileride çok da hareketli. Galatasaray maçın başından sonuna hak etti. Çok rahat bir galibiyet aldığı söyleyebilirim. Gençlerbirliği için birkaç bir şey söyleyecek olursam. Ben maçta Gençlerbirliği'nde şöyle bir şey hissettim, Gençlerbirliği defans hattı ayrı, ileri hattı ayrı mücadele ve konsantrasyonda oynuyor. İleride oyuncular o kadar birbirinden kopuktu ki defansı eksik adam ile yakalasalar da son pası veremeyip basit hatalar yaptılar. Ama defansta Arda Kızıldağ ile beraber Diego Angelo olabildiğince mücadele ettiler. Daha farklı skorlar olurdu yoksa. Gençlerbirliği'nde Sandro Lima diye bir oyuncu var. Ben neden oynadığını çözemedim. Bu kadar kazma bir oyuncu görülmemiştir. Adamda bir tane olumlu bir özellik yok. Top kontrolü sıfır, çok da fazla top öldürdü. Bu maç için değil, ben birkaç maçını izledim Gençlerbirliği'nin, bu adamın kalitesi bu yani. Bunun üstü olmaz. Keşke altyapısı ile bilinen Gençlerbirliği, Sandro Lima yerine altyapıda bir oyuncu oynatsa. En azından gençleri kazanırdı. Gençlerbirliği bugün çok etkisiz ve donuktu. Durum böyle olunca Galatasaray bu sezonun belki de en rahat maçını kazandı kendi adına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.